Evet arkadaşlar, şimdi de ee, badem ağacına nektarin aşılıyoruz. Bir tane yaptık. Bir tane daha yapıyoruz. Aynı az önceki videoda da bahsettiğim gibi normal aşı çubuğumuzu etrafını açıp kabuk kabuğa gelecek şekilde biraz da sert bir şekilde çakıyoruz buraya. Ama şunu alalım. Şimdi burayı çamurla kapatacağız. Sonra streç filmle onu hava almasın, sonra da akmasın çamuru diye. Hatta şurada çamur var hazırda. Bir donmon olmadığı sürece Allah'ın izniyle tutar bu. Tabi bazı yıllarda şurada aşıladıydım az önce. Önceki yıl dondu. Aşı tutmadı. Bir de aşı çubukları tam istediğim, arzu ettiğim gibi değildi. Şeftaliydi. Şeftali bizim burada çok güzel sürgün vermiyor şeftali ağacı. Aşı macunu da kullanmıyorum. Bu şekilde kapattık. Tabi bir iki tane daha aşı yapacağım. Sadece bununla yetinmeyeceğim. Bu bir tane buraya yaptık. Streç filmle kapatıp sonrasında da üstüne bant çekmeyi düşünüyorum. Bu streç film iyi değilmişti. Evet, aşımız bu tamam. Bir iki tane daha yapacağım. Allah nasip ederse önümüzdeki yıla normal bu dalları geçer. Aşı fidandan daha hızlı büyüyor. Buna bilginiz olsun. Aşı yaparken hiç çekinmeyin.